Merhaba, bu içerikte Fusion üç yüz altmış programının Design modunda iki boyutlu çizim yapmaya çalışacağız. Temel ve basit bir örnek üzerinden hedef kazanımlara ulaşmaya çalışacağız. Öncelikle yeni bir tasarım dosyası oluşturmaya çalışalım. Bunun için programın sol en üst köşesinde bulunan File ikonuna geliyoruz. Bu ikon Show Data Panel'in yanında bulunuyor. Bu menüden New Design seçeneğine tıklıyoruz. Ardından iki boyutlu çizim ortamına giriş yapmamız gerekmekte. Bunun için orijinin solunda bulunan göstergeye tıklıyoruz ve eksenlerimizi listeleyebiliyoruz. Buradan bizlere uygun bir düzlem seçimi yapıyoruz. X Y düzleminin üstündeyken tıklayıp faremin sağ tuşuna basıyorum. Ardından karşıma gelen menüden Create Sketch seçeneğini seçerek iki boyutlu çizim ortamına giriş sağlıyorum. Öncelikle çizimlerimizi yapmadan önce eksen çizgilerimizi çizmemiz gerekmekte. Eksen çizgileri çizmek gelecekte yapacağınız çizimlerde sizlere birçok fayda sunar. Eksen çizgilerimi çizmek için line komutundan yararlanıyorum. Bunu da toolbar üzerinden bulabiliyorum. Line ikonuna tıkladım. altı yüz milimetre boyunda ve tab ile dereceye de geçerek sıfır derecelik bir çizgi çiziyorum. Bu çizgimin ortalı olmasını istiyorum orijine göre. Bir ucundan ve orijin ile arasındaki mesafeyi belirtiyorum. Bunu üç yüz olarak belirtiyorum. Eksenimin çizgi tipini belirtmek için Çizgime tıklıyorum. Ardından Sketch Palette penceresine geliyorum. Bu kısımda Line Type bölümü bulunmakta. Buradan çizgi tipimi seçebiliyorum. Center Line ikonuna tıklayarak çizgimi eksen çizgisine dönüştürdüm. Bu çizgimi herhangi bir noktasından farem ile çekiştirdiğimde oynadığını görebilmekteyim. Bu yeteri kadar tanımlanmadığı anlamına geliyor. Ee, bunun için ek tanımlamalar yapmamız gerekmekte. Bu çizgimizi de orijinle orijinden geçecek şekilde ayarlamak istiyorum. Bunu bu programda constraints özellikleriyle yapacağız. Constraints, kenetleme ve ilişkilendirme, kısıtlama yaptığımız bir kısım bu programda. AutoCAD'deki Object Snap komutlarına benzemekte. Öncelikle e, yapmak istediğim işlem e, çizgimin orijin noktasından geçmesini sağlamak olacak. Bunun için Constraints kısmına gelerek karşıma gelen menüden Coincident özelliğini seçiyor olacağım. Bu özellikten yararlanmak için öncelikle çizgimi seçiyorum. Ardından C T R L tuşuna basılı tutarak diğer ilişkide bulunacağım noktayı seçiyorum. Bu orijin olacak. Onu seçiyorum faremle. İki seçim de tamamlandıktan sonra dilersem toolbar'dan, dilersem de menü üzerinden Coincident özelliğine erişebiliyorum. Ve böylelikle eksenimi orijinden geçecek şekilde yatay eksende doğrultmuş oldum. Şimdi bir de yatay çizginin yanında bir de dikey çizgi çizmemiz gerekmekte. E, temel ve basit e, örnek uygulamamızı yapabilmemiz için bunlar gerekli. Bir miktar orijinden uzakta çiziyorum. E, farkları görebilmek adına, temel olarak bu farkları deneyimleyeme, deneyimleyebilmek adına bunları bu şekilde gerçekleştiriyorum.
Tekrar siliyorum. Çizgimin başlangıcını belirledim. Bu sefer boyu üç yüz milimetre ve derece olarak doksan derece olmasını istiyorum. Bunu da dengeli duruma getirmek için Sketch Dimension komutu ile ölçülendirme yapabiliyorum. yüz ellinin yarısı, pardon, üç yüzün yarısı yüz elli milimetre şeklinde ölçümü tanımlıyorum ve bunu da ortalı duruma getirmeye çalıştım. Aynısını dikey çizgimiz için de gerçekleştireceğiz. Çizgimizi seçiyoruz ve line tip'ten center line'a dönüştürüyoruz. Yine çizgimizi seçip C T R L tuşuna basarak orijinimizi de seçiyoruz. Ardından coincident ilişkisiyle çizgimizi orijinden geçirmeyi başarıyoruz. Ölçülendirmelerinizi görmek istemiyorsanız sağ tarafta bulunan Sketch Palette kısmından Dimension tikini kaldırabilirsiniz. Yine bu kısımda, e, sol tarafta ürün ağacının bulunduğu kısımda orijinin yanında bulunan göz işaretiyle de eksen ve düzlemleri görüp görmeme durumunuza göre, e, buradan bu ikona basarak onları da kontrol edebilirsiniz. Öncelikle orijin merkezli iki çember çizmeye çalışacağım. Bunun için çember komutum olan Circle'a tıklıyorum. Bu Circle'a Create menüsünden de ulaşabilmekteyiz. Şu an benim amacımı gerçekleştirebilecek Center Diameter Circle seçeneği benim hedeflerimi gerçekleştirebiliyor. Bu seçeneği tıklıyorum ve orijini hedefleyerek merkezimi oluşturdum. Bu çemberimin yarıçapı yetmiş beş milimetre. Yine merkezimden tutarak ikinci büyük çemberimin çapı yüz elli milimetre olarak Ayarlandı. Bu iki çemberimin sağ tarafına da iki, e, farklı ölçüde çember daha eklemek istiyorum. Yine çember komutumu seçtim ve eksen üzerindeki bir noktadan merkezimi belirliyorum. Bu çemberimin çapı otuz. Bir çember daha ekliyorum aynı merkezli. Diğer çemberimin çapının da altmış milimetre olmasını istiyorum. Göründüğü üzere çizgilerimiz mavi ve bunu merkezden aşağı yukarı çekiştirdiğimizde aşağı yukarı gelmiyor ama sağa sola ekranda göründüğü gibi oynayabilmekte. Çünkü merkezi eksene, e, hedefledik ve oradan baz alarak bir orijin, e, oluşturduk. Yani merkez oluşturduk. Çemberimizin merkezini oluşturduk. O yüzden sağa sola oynamakta ama aşağı yukarı gelmemekte. Bu noktada eksenler bize çok önemli, e, faydalar sağlamakta. E, bir ölçü tanımlaması yaparak çemberlerimizi tanımlı ve, e, oynamayacak şekle getirebiliriz. Bunu yine Sketch Dimension komutuyla gerçekleştiriyoruz. Orijinle olan mesafelerinin iki yüz elli milimetre olmasını istiyorum. Burada bir özellik daha göstermek istiyorum. Temel ve basit olarak. Bu iki çemberi eksen çizgisinden baz almadan da çizebilirdik. Ya da daha farklı durumlarda söz konusu olabilir. Düzlemin herhangi bir yerinde otuz milimetrelik çapa sahip bir çember çizdim. Ardından yine daha farklı bir merkezde altmış milimetrelik dairemi çizdim. Bunların eş merkezli olmasını istiyorum. Bunun için bir özellik, bir kısıtlama eklemem gerekiyor. Bunun için constraints'ten, e, gerekli özelliği ekleyeceğim. Bunları yapabilmek için çemberlerimi kontrol tuşuna, C T R L tuşuna basılı tutarak seçiyorum. Ardından Constraints menüsüne geliyorum ve buradan konsentrik ilişkisine tıklıyorum. Böylelikle ikisini aynı merkeze getirdi ve eş merkezli yaptı. Bu şimdilik yeterli değil. Gördüğünüz üzere hala mavi ve e, düzlem içerisinde oynuyor. Bu iki çemberimin merkez noktasının orijinle yataylık dikeylik ilişkisi kurularak da e, bir takım kısıtlamalar yapmak istiyorum. Bunun için tekrar çemberimin merkezini seçiyorum. Ardından kontrol tuşuna basıyorum ve orijinimi seçtim. Buradan seçimlerinize, seçim durumlarınıza göre e, program gerekli komutları aktif ve pasif duruma getiriyor. Yine constraints'e geldiğimizde buradan orijin ile bu iki çemberin merkezinin yataylık dikeylik ilişkisi olmasını istiyorum. Bunun için de horizontal vertical ilişkisine tıklıyorum. Bu şekilde yatay ve dikeylik ilişkisiyle orijinimize hizalama yaptık. Şimdi çekiştirdiğimizde yine oynuyor ama aşağı yukarı tabii ki gelmiyor. Orijin ile merkez arasında bir ölçü tanımlaması yapıyoruz. Ve bu kısmı iki yüz elli milimetre az önce belirlediğimiz gibi girişini sağlıyoruz. Şimdi büyük çemberler arasında teğet ilişkisi olan çizgiler çizmek istiyorum. Birkaç deneme yapalım. Buralarda tabii ki e, yanılmalarımız da olabilir. Örneğin bunu sıradan bir çizgi çizerek de yapabiliriz. Bunu onayladıktan sonra bunları bu çemberlerle ilişki kuracak, kısıtlama kuracak şekilde e, teğet duruma getirebiliriz. Bu bir yöntem. Birkaç yöntem deneyelim, öğrenelim. Şimdi constraints'e geliyoruz tekrar ve buradan tanjant kısıtlamasına ilişkisine tıklıyoruz ve tanjant ilişkisi e, kuracağımız objeleri seçiyoruz. Çizgimiz ve çemberimiz. Gördüğünüz gibi Çizgimizi çembere teğet şekilde ayarladı. Aynı özelliğimiz devam ederken yine çemberim ve çizgimi seçerek bu kısmı da teğet duruma getirdim. Ama bu deneyimin tabii ki dezavantajlı durumları var. Buradan tekrar trim yapmanız gerekmekte ve bazen bunlar sizlere daha fazla detaya sebebiyet vermektedir. Bir başka yöntem daha deneyelim. Daha kolayını denemeye çalışalım. Teğet yapmak istediği çizgimizi seçiyoruz ve teğet yapmak istediğimiz çemberin üzerindeki bir noktaya baz alıyoruz ve oradan tıklayarak çizgimizin bir başlangıç noktasını oluşturduk. Yine teğet yapmak istediğimiz çembere değiyoruz. Çember üzerindeki bir noktaya. Bu şekilde line'ımızı, yani çizgimizi oluşturduk. Ardından teğetlik ilişkisiyle bunları bu şekilde teğet ilişkisi kurdurabiliyoruz. Yukarıdaki yöntem bizim için çok daha hızlı ilerlemekte. Bunu hemen tekrarlıyoruz aşağısı içinde. Ardından iki büyük çemberimin arasına bir slot eklemek istiyorum. Bunun için Create'e gelip slot komutumun içerisindeki menüden uygun olan seçeneği seçiyorum. Burada Center to Center Slot seçeneği benim için uygun. Bunu seçip ekseni de baz alarak başlangıç ve bitişimin mesafelerini giriyorum. altmış. Ardından tıklayıp e, çap ölçüsünü giriyorum slotumun. Bu da yirmi beş milimetre olsun. Ardından ek olarak tanımlı olabilmesi açısından gerekli ölçülerimin girişini sağlıyorum. Yine Bu kısmın yüz yetmiş olmasını istiyorum. Slotum da tanımlı oldu. Bundan sonra e, iki teğet çizgimi, slotumu ve bu iki küçük olan bir farklı e, çemberleri sol tarafa da aynalamak istiyorum. Bunun için e, mirror komutundan yararlanıyorum. Mirror komutuna Create menüsünden de ulaşabilmek mümkün. Mirror komutuna tıklıyorum. Karşıma gelen pencerede objeler ve mirror line dediğimiz iki seçim yapacağımız kısım gelmekte. Burada Object kısmına tıklayıp nesnelerimizi seçiyoruz. Çizgiler ve slotumuz, çemberler şeklinde seçimimizi yaptık. Ardından aynalama yapacağımız ekseni seçiyoruz. Dikey eksenimizi seçtik. Program otomatik olarak görüntüsünü oluşturdu. Ve okeylediğimizde diğer kısmında verdiğimiz tanımlama, özellik ve mesafelere göre aynalamasını yaptı ve siyah tanımlı çizgi olarak bunları bize sundu. Bu komutlarda yine bir değişiklik yaptığınızda herhangi bir ölçüde yine mirror yaptığınız objeler de e, değişmekte. Bunlardan herhangi birini değiştirelim. Örneğin üç yüz milimetre yapalım kısmı. Bakın direkt e, yapılan değişiklik diğer tarafa da yansıdı. iki yüz elli olarak bunu geri alıyorum. Bu şekilde temel ve basit bir iki boyutlu çizim e, taslağı oluşturmuş olduk. E, bundan sonraki içeriklerimizde yine bu çizim üzerinden devam ederek katı model unsurlarıyla çalışmaya çalışacağız. Bu içerikte neler yaptık biraz gözden geçirelim. Eksen çizgisi çizdik. Ee, Eksen çizgilerimizin e, gerekli tanımlamalarını yaptık. Constraints e, kısıtlama e, menüsü hakkında bilgilendirme yaptık. Birkaç ilişkilendirmeyi kullandık temel ve basit bir şekilde. Düz çizgiler çizdik. Çember komutumuzu kullanarak çemberler e, çizdik. E, ve bunları da yine constraints e, kısıtlama menüsünden yararlanarak e, bir takım e, özellikler atadık. E, ayrıca en son ek olarak e, slot e, komutumuzu kullandık ve e, bazı objelerimizi mirror komutuyla aynalamasını gerçekleştirdik. Ve tanımlı e, geometrilere, tanımlı matematiğe sahip e, çizimlerin son derece önemli olduğunu da vurguladık. Video içeriğimizin genel özetini tamamladıktan sonra e, çizdiğimiz çizimin e, ölçülendirmelerini tekrar düzenledim. Yeniden egzersiz yapmak isteyenler için e, faydalı olabilir. Hatta gelecekte bizler de tekrar kullanabiliriz. Bunun için tekrar düzenledim. Şu anda hala iki boyutlu çizim ortamındayız. Bunu sonlandırmamız gerekmekte. Bunun için toolbar'ın sağ üst kısmında bulunan onay işareti bulunan Finish Sketch ikonuna tıklıyoruz. Ve iki boyutlu çizim ortamından çıkış yaptık. Ayrıca ürün ağacında e, Sketch kısmına geldiğimizde burada bir sketch'imizin oluştuğunu görmekteyiz. Bu şekilde iki boyutlu e, çizim sürecimizi sonlandırmış olduk. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.